Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Binayı özetliyorduk değil mi? Dün sülasi mücerret, sülasi mezit babları, rubai mücerret ve onun mülhakatını özetledik. 25 tane yapıyordu bunlar. Şimdi geldik rubai mezide. Rubai mezit ne demek? Aslı 4 harfli olduğu halde ilavelerle 5 veya 6 harfli olmaları. Mesela rubai mücerred üzerine bir harf ziyade edersek 5 harfli oluyor. Tedahrece gibi. Eğer 4 harfli, aslı 4 harfli olanlar üzerine 2 harf ziyade edersek onlar da 6 harfli oluyor. O zaman rubai mezide biz diyeceğiz ki rubai mezid 3 bab 2 nevi. Özetimiz böyle. Rubai mezid 3 bab 2 nevi. Buldunuz mu sayfayı? Rubai mezid 3 bab 2 nevi. Birinci nevi rubai mücerred üzerine bir harf ziyadesiyle bir bab. O da tedahrece babı. Tedahrece babı. Tedahrecenin aslı neydi? Dahreceydi. Aslından 4 harfli. Başına bir ta getirdik. Tedahrece oldu. Yapılışı bu. Peki <coughs> ikinci nevisi rubai üzerine <coughs> iki harf ziyadesiyle iki bab.
İki. İki bak.
Bunlar da if'inlal ve if'illal babları. <coughs> İf'inlal ihranceme babı. İhrancemenin aslı neydi? Harceme. Dikkat edin. 4 harfli. İf'inlal babı. Harcemeydi. Başına bir elif getirdik. Efendim aynı zamanda aynel fiille birinci lamel fiilin arasına bir harf daha getirdik. O zaman harneceme oldu. Ne yaptık? Ha'nın harekesini kendisinden önceki raya verdik. İhraneceme oldu. Nunu sakin kıldık. İhranceme oldu. Öteki de ikşarra. Onun aslı neydi? Kaşara.
Aş'ara.
Kaşara. 4 harfli aslı. Kaşara. Yani kaşaranın sülasisi yok. En az 4 harfli olacak. Anladınız mı? Kaşara. Oraya da yine iki harf getirdik. Rayı raya idgam ettik. İkşarra oldu. O zaman ne diyeceğiz buna? Rubai mezid. 3 bab 2 nevi. Birinci nevi rubai üzerine bir harf ziyadesiyle bir bab tefalülen babı. Yani tedahrece babı. İkinci nevi 2 bab. Ama rubai üzerine iki harf ziyadesiyle iki bab. Onlar yine südasi oluyor. İf'inlal ve if'illal babları.
İlla.
Oğuz anladık mı? İf'inlal ve if'illal babları. Şimdi geçiyoruz. Bunlarda mülhakatı var. Tedahrecenin mülhakatı. Dahrecenin mülhakatı 6 idi. Tedahrecenin mülhakatı da 5. Ama bu mülhak dediğimiz kalıplar da asılları 3 harfli.
Birer harf ziyadesi, iki harf ziyadesiyle 5 harf oluyor. Mesela tedahrecenin mülhakatı 5 bab. Birincisi tefalülen babı. Neydi o? Tecelbebe. Tecelbebenin aslı neydi?
Celbe.
Celebe idi. Celebe. Başına bir tane getiriyoruz.
Tecelebe.
Sonuna bir bağ getiriyoruz. Lam-ı sakin kılıyoruz. Tecelbebe oluyor. Dikkat edin şimdi. Birinci babı tefalülen babı. İkinci babı tefev'ale tefev'ulen babı. Dikkat edin, tefev'ul. Bunun kitabı şeyde tecevrabe. Cerabe idi onun sülasisi. Cerabe. Bir tane getirdik. Tecerabe oldu. Efendim fail feilan efilin arasına bir vav getirdik. Tecevrabe oldu. Vav-ı sakin kıldık. Tecevrabe oldu. Şey bu. Ama aslı üç harfli. Ondan sonra üçüncü baba geliyoruz. Tefeyulen. Demek ki birincisi tefalülen. İkincisi
Tefev'ulen.
tefev'ulen. Üçüncüsü tefeyulen.
Tefey'ulen.
Bu da tabi teşeytana. Sülasisi neydi bunun?
Şeytan.
Şatana idi. Başına bir ta getirdik. Efendim fail feylan efilin arasına da bir ya getirdik.
Fail fiil Teşeytan.
Teşeyyatana oldu. Ya'yı sakin kıldık.
Teşeytan. Tane.
Teşeytana oldu. Dördüncü babı tefa'vülen. Ötekinin tam tersi. Tefa'vül. Bununki ne? Terahveke. Terahvekenin aslı neydi sülasisi? Raheke.
Raheke.
Raheke bak, onların sülasileri var. Başına bir tane getirdik. Teraheke oldu. Efendim aynı elfil ile mefilin arasında bir vav getirdik. Teraheveke oldu. Ondan sonra ha'yı sakin kıldık. Terahveke oldu. Beşinci bab tefaliyen babı. Ne babı? Tefaliyen. Teselka babı. Teselkanın aslı neydi gençler?
Selaka.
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 Selaka idi. Dikkat edin. Neymiş?
Selaka.
Selaka. Başına bir tane getirdik. Teselaka oldu. Sonra bir ya getirdik. Teselekaya oldu. Lam-ı sakin kıldık. Teselkaya oldu. Orada farklı bir şey yapıyoruz. Ya harfi illet. Abdullah. Harekeli ma kabli meftuh. Ya elfe kalbettik.
Selka.
Teselka oldu. Orada onun farkı o. Tamam mı? Teselka. Altı bab etti bak. Tefalülen. Tefev'ulen.
Tefeyulen.
Tefey'ulen. Ondan sonra tefalülen.
Tefa'ulen. Tefa'ulen.
Tefaliyen ve aynı zamanda bir de tefalülen babı mıydı?
Tefa'ulen.
Tefaliyen bir de tefeyulen babı.
Tefa'ulen.
Evet. İşte bunlar alt 5 tane yapıyor. 5 tane tedarracenin mülakatı var.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Bu mülhakatlar niçin yapılıyor?
Aynı kalıptan getirmek için.
Yani mesela manasındaki bir şeyde değişiklik.
Başka bir şey yok. Manasında hep mutavaat vardı işte.
Tamam.
Şimdi mutavaat yalnız orada bir konu okumuştuk. Bu 5 babda mutavaat manasını ifade eden ta idi. Ta.
Evet.
Hepsinin başına ne getiriyorduk?
Sağ gel.
Bir ta getiriyorduk. O ta'yı mutavaat deniyor. Mutavaat ta'sı. Mutavaat ne demek? Bir işi yaparken sana karşılık vermeden yaptığın işin sana teslim olması. Bir yerde lazım fiil demek bunlar. Şimdi mesela tecelbebede ta mutavaat için gelmiş. Terahvekede mutavaat. Tecelbebede mutavaat. Teşeytanada mutavaat. Teselkada mutavaat için gelmiş. Peki bunların tedarreciye ilhakı aynı kalıptan getirilmesi ya ortalarına ya da sonuna gelen harfler sebebiyleydi. Çünkü ilhak kelimenin başında olmaz, sonunda veya ortasında olur. Ortasına veya sonuna getirilen harfler sebebiyle olur. Bunları böyle muhafaza edeceksiniz. Efendim geçiyoruz. İhran cemen mülhakatı. Bu da iki bab. Yine bunların da aslı üç harfli mülhakların üç harf ziyadesiyle altı harf oluyor. Bunlar da if'inlal, ik'an sese babı, ga'seydi aslı. Biri de ney? Efendim, İslam babı.
İf'il
Onun da aslı yine selaka idi. Böylece 35 babı tamamlamış olduk gençler. 35 bab tamamlanmış oldu. Ondan sonra geliyoruz aksamı semaniyeye.
8 kısım.
Aksamı semaniye demek yukarıda gördüğümüz 35 kalıp, bakın şöyle parmak hesabı yaparsanız daha güzel olur. Sülasi mücerret salim, sülasi mücerret gayri salim. Rubai mücerret salim, rubai mücerret gayri salim. Sülasi mezidün fi salim, sülasi mezidün fi gayri salim. Rubai mezidün fi salim, rubai mezidün fi gayri salim. Kaç etti?
8.
8. Ne demek bunun manası? Arap dilinde fiiller ya illetsiz mücerret, sülasi mücerred olur. Ya illetli sülasi mücerred olur. Sülasi mücerred gayri salim. Ya illetsiz rubai mücerred olur, dahrece gibi. Ya illetli rubai mücerred olur, vesvese gibi. Ya sülasi mezid olur, illetsiz ekreme gibi. Tamam mı? Ya illetli olur, ne gibiydi orada? Ev'ade gibi. Ya sülasi mezidün fi gayri salim, rubai mezidün fi salim olur.
Tedahrüc.
Onu söyledik. Efendim dahrece ya da rubai mezidün fi gayri salim tevesvese. Tedahrece tevesvese o da. Rubai mezidün fi salim tevesvese. Gayri salim tedahrece gayri salim tevesvese.
Tedahrüc.
Bu 8 kısımda bu.
En son okuduğumuz aksam-ı seb'a vardı. Fiiller ya da aksam-ı seb'adan birisinden olur. Fiiller ya da aksam-ı seb'adan birisinden olur. Aksam-ı seb'a ne demekti?
7 kısım.
Fiiller 7 kısım olur. Ya sahih olur.
Mütel.
Sahih fiil neye deniyordu?
Kendisinde illet harfi bulunmayan.
İçinde illet harfi
Fail fiilinde, aynel fiilinde, lamel fiilinde illet harfi, hemze ve tadif, tadif şedde yani bulunmayan.
olmayacak.
Peki misal fiil neye deniyordu? Başında vav veya ya bulunan fiillere misal fiil, vaade, yesera ya da yesura gibi.
Veya ya.
Ecvef fiil neye deniyordu?
İllet harfi ortasında
Ortasında vav veya ya bulunan fiil. Efendim o da yine vavi ya'i oluyor. Nakıs fiil neye deniyordu?
Son harfi.
Sonunda illet harfi. Ya vav ya da ya. Lefif neye deniyordu? Kendisinde iki tane illet harfi var. Eğer hem aynel fiilde hem lamel fiilinde olursa lefifi makrun.
Makruh.
Biri fail fiilinde, biri lamel fiilinde olursa illet harflerinin buna da lefif mefruk diyoruz. Veka gibi. Veka yaki gibi. Mudaaf fiil neydi? Bir fiilde aynı cinsten iki harfin bulunması.
Peş peşe.
İşte medde, aslı medede gibi. İdgamı gördük orada üç çeşitli. İdgamı vacip, idgamı caiz, idgam mümteni.
Mümteni.
Bunları zaten dün görmüştük. İdgam vacip mutlaka harflerin birbirine giydirilmesi gerekli. İdgam-ı caiz, idgam da yapabilirsiniz, idgamsız da okuyabilirsiniz. Başına cezim edatlardan birisi geldiği zaman lem yemüddü, lem yemüdde, lem yemüddi, lem yemdüd de caiz olur.
Lem yemdüd.
Ondan sonra geçiyoruz.
Mümteni olan.
Mümteni olan da hiç idgam yapılması mümkün değil, imkansız. İşte o da mazilerin cemmünes gaybesinden nefs-i mütekellim mal gayre varıncaya kadar. Mesela mededne, medette medettüma, medettüm, medetti, medettüma, medettünne, medettü, mededna. Onun esprisi de eğer idgam yapılırsa fiillerin kalıpları bozulur. Ondan sonra geldi mehmus fiil. Mehmus fiil ne deniyordu?
Hemze.
Ana harflerinden, asıl harflerinden bir tanesi hemze olan fiillere mehmus fiil deniyordu. Mehmus fiil demek yani ya fail başında, ya ortasında, ya sonunda asıl harflerden bir tanesi hemze olan. Baş tarafında olursa mehmuzel fa, aynel fiilinde olursa mehmuzel ayn, lamel fiilinde olursa mehmuzel lam deniyordu. Bu aksam sebayı şu beyit topluyordu. Sahih, hastü, misal, estü, mudaaf, lefifü, nakisu, mehmuzu, ecvef diye özetliyoruz. Yani 7 kısım fiili böylece demek ki bizim binadan öğreneceğimiz 30, 35 kalıp fiil kalıbı aksam-ı semaniye ve aksam-ı seba. Evet. O zaman birkaç fiil söyleyelim. Hangisi aksam-ı semaniyeye de ne oluyor ya da aksam-ı seba'da ne oluyor? Mesela İnkata'a. Ali. Ali'ydi değil mi?
Evet hocam.
İnkata'a. Nasıl bir fiil?
Mehmud 35'e.
35 babdan. 35 babdan diyeceksin ki Sülasi Mezid'in ikinci nevinin birinci babı. İnkata'a, inkesara gibi.
Evet tamam hocam.
Aksam-ı Semaniye'den hangi kalıba giriyor?
Sahih Salim.
Evet,
Sülasi Mezid'in fi salim.
Sülasi Mezid fi Salim
Sülasi Mezid'in yani aslı kata'a idi onun.
Hocam ya.
Aslı kata'a elifine nun getirildi.
İnkata.
İnkata'a oldu. O zaman sülasi mezidün fi salim diyoruz.
Sülasi Mezid'in.
Aksam-ı Seba'dan sahih fiil. Yani üç gruba da girdiğinde o fiillerin bir konumu var yani. Anladınız mı? Mesela şöyle desek. İstagfera İlhan. İstagfera 35 babdan hangi babdan oluyor?
Sülasi Mezid'in 3. nevinin 1.
Nebi'nin birinci babı.
babı hocam.
Aksam-ı Semaniye'den
İstagfara Salim.
ama neyin salim işte? Sülasi mezidün fi salim.
Sülasi Mezid'in fi Salim.
Çünkü onun aslı gafara üçlü. Üç harf ziyade edildi, istagfara oldu.
Sülasi Mezid'in fi Salim.
Sülasi mezidün fi salim diyeceksin.
Tamam hocam.
Tamam mı? Peki tebaade Oğuz, tebaade ya da tenakasa, tekaleme
İkinci nevinin.
Pekala.
35 kalıptan hangisi?
Üçüncü nevinin üçüncü babı.
İkinci nevinin.
İkinci nevinin, Sülasi Mezid'in ikinci nevinin beşinci babı.
Ha, ikinci nevinin beşinci babı. Beşinci babı.
Evet. Aksam-ı Semaniye'den mezidün fi salim yine.
Sülasi Mezid Salim.
Aksam-ı Seb'aden sahih fiil.
Hay.
Sahih fiil. İşte tevesvese dediğiniz zaman ne diyeceksiniz? 35 babdan tevesvese ne olmuş oluyor?
Sülasi Mezid'in 3.
Vesveseydi.
İkinci nevinin 5.
Rubai Mezid'in birinci nevisi.
babı.
Birinci nevi.
Rubai Mezid'in birinci nevisi. Aksam-ı Semaniye'den Rubai Mezid'in fi gayri salim. Yani illetli. Rubai üzerine ziyade edilmiş ama illetli.
Hmm.
Tamam mı? Bunun gibi. Böyle fiilleri özetleyeceksiniz. Binadan öğreneceğimiz bu. İnşallah kitaplar bugün filan gelirse yarın başlarız şenave. Ya da eğer bugün gelmezse kitaplar oradan sadece bir iki sayfa şey çektirelim. Yarın dersimiz olsun. Yani bir avamilden <coughs> fotokopi çektirelim. Çok değil de birkaç sayfa. Ondan sonra onlardan başlayalım. Pazartesiden itibaren inşallah avamili böyle özetlemeye çalışacağız. Avamil önemli. Velhamdülillahi Rabbil alemin.